Usta tekrardan hoş geldiniz.
Hoş gördük.
Nasılsınız usta?
Teşekkür ederim. Sizleri gördük. İyi olduk. Seyirciler de iyidir. Değil mi?
İyi olduklarını yorumda belirtsinler hocam.
Ya iyi olsunlar ya.
İyi olsun.
Hayat üç günlük. Dün, bugün, yarın. Evet, dinliyorum.
Hocam bugün geçmiş olmayan adam diye bir film var. O filmdeki bir sahneyi izledim.
Geçmişi olmayan adam son ultimatum mu?
Yok. Farklı. Bu da geçmiş olmayan adam ama nasıl bir geçmiş olmayan adam bilmiyorum.
Ya
Herkesin geçmişi yok maşallah.
senin geçmişin var mı?
Benim geçmişim olmaz mı?
Mazin falan var mı? E tamam işte bu adamların geçmişi yokmuş demek ki. Senaryo yazar hep bu düşünceyle yapmış. Ne yapalım?
Filmde karambit sahnesi var.
Hı-hı.
Karambit.
Seviyorsunuz bu karambiti falan. En son birbirini keseceksiniz. Neyse yapmayın böyle şeyler. Dinliyorum.
Onu inceleyeceğiz.
Hı-hı.
Karambit adam karşıdaki adam da yanlış hatırlamıyorsam bıçakla karşılık veriyordu herhalde. Yanlış hatırlıyor olabilirim ama. İzleyelim. Karambit bizden bir karambit mi? Silah karambiti mi? Onu değerlendirelim.
Başlayalım mı?
Karambit bizim branşta falan.
Başlayalım mı?
Başlayalım.
Hadi bakalım. Başladık. Startı verdik. Seyircilerle beraber seyrediyoruz. Bu arada bu görüntüler spor salonunda arka tarafında çekiliyor. İçeri tarafta herkes bir spor yapma telaşında. Arada bir sesler gelirse şey olur. Evet. Genel bir karambitti, onu söyleyeyim. Hatta şöyle yapalım. Tam karambiti görebilecek bir açıda durdurmaya çalışayım. Evet. Biri bıçaklı, biri karambitli. Sahne böyle. Ama burada Filipin karambiti veya silah karambiti diyemeyiz. Çünkü e, bunun fabrikasyon çalışmalarından bir tanesiydi. İnternette zaten karambit yazdığı zaman aynı modele rastlarlar. E, sadece kullanım metodunu değerlendirip onun üzerinden yorumlayalım.
Tamam.
Daha isabet olur.
Tamam. Nasıl uygun görürsünüz?
Evet. Kullanım şekli Filipin. Filipino martial art. Yani e, bir de daha önceki videolarda söyledik. Pencak Silat var.
Evet.
Endonezya, Malezya bölgesinde çok yaygın olan e, dünya literatüründe Müslüman kung fusu olarak denen branşta da var. Ama bu şu anki kullanmış oldukları metot direkt Filipino. Bu arada sahneyi de ben ilk defa seyrediyorum arkadaşlarla beraber. Tabii film olduğundan dolayı böyle efektif olarak e, illaki koyacaklar.
Ya filmlerden böyle gençler etkileniyorlar. Sonra hayatlarına taşıyorlar ama yapmasınlar. Yani gerçekten seyrederken film tadında seyretsinler. Çünkü arka planda o çekimler sırasında ekipler böyle kahkahalar, kıkırlar atıyorlar, sanat ekipleri devreye giriyorlar, işte makyajörler o kan efektlerini falan veriyorlar. Hani gerçekte böyle bir şey yok. Onun için ciddi bir çaba gösteriyorlar. Ee, Umut Hoca da ışıklara falan bayağı bir son zamanlarda kendi geliştirdi. Işıkların açıları, o anki çekerken düşün, ben şu anda sabitim, bu ışık böyle. Hareketlendiği zaman o ışıkla beraber hareket etmem ve ona göre küme oluşturmam lazım. O kamera her açı değiştirdiğinde o ışıkçı devreye girip tekrar düzeltiyor. Tabii arka planı böyle eğlenceli bir gırgır şamatalar var. Ee, şu anki seyretmiş olduğumuz film neydi adı?
Geçmiş olmayan adam.
Geçmiş olmayan adam. Ya bir geçmişleri olsun artık ya. Herkesin bir geçmişi vardır, mazisi vardır.
Ha.
Dün, bugün, yarın, hayat üç gündür. Güzel vakitler geçirin. Son anlarınızı yaşıyormuş gibi düşüncelere sabit olun. Son anlarınızı yaşıyormuş gibi, seyirciler için söylüyorum bunu. Ee, ona göre sözler sarf edin. Bu sizin hayatınıza renk katacaktır. Seyrettiğimiz bir filmden sahneydi. Biz de elimizden geldiği kadar bilgimiz doğrultusunda yorumladık. Genel değerlendirmeyi bu şekilde yaptık. Arada tavsiyelerde bulduk her zamanki gibi. Kendinizi geliştirmeyi ihmal etmeyin. Yani videolarla geliştireyim inancına giriyorsanız zaten burada izleyeceğiniz yollar e, zafiyetler verir.
Onu biraz değinelim hocam ya. Yani internetten ben derslere rast geldim.
Evet. Hı hı.
Bizzat bizim derslere rast geldim. Yani hocam böyle bir şey yaptım, gördüm, denedim, olmadı. Ya öyle yaparsan olmaz zaten diyorum.
Hı hı, hı.
Yani gençler gerçekten etkilenip internette video izleyeyim, işte geleyim uygulayayım falan kafasına giriyorlar.
Hı hı.
O konuya biraz değinelim lütfen.
Hı hı. Şimdi e, teknolojinin ilerlemesiyle beraber ortaya çıkan reaksiyonel tepkiler. Artıları var, eksileri var. Eğer kendi geliştirmiş birisi varsa yorumlamak için gider seyreder. E, ama diğer şekilde öğrenme amacıyla giriyorsa problemler yaşar. Yani ne söyleyeyim? Çünkü bir eğitmenin gözetiminde onun sarf edeceği sözler. Mesela ben seni tanıyorum. Sana nasıl yaklaşacağını biliyorum. Kas anatomini biliyorum.
Evet.
Ruh halini biliyorum. Her türlü bir bilgiye sahip oluyorum kısa sürede. Dolayısıyla benim göstereceğim teknik veya bir eğitmenin göstereceği teknik ne olur? İş görür olur. Çünkü motivasyonlu bir şekilde öğrenmiştir ve antrenmanı ter akıtmıştır. Diğerinin yaptığı eylem de şu. Ekranda seyrediyor. Ter akıtmıyor. Psikolojik olarak onu yaptığı düşüncesine va- vakıf oluyor. Daha sonra onu uygulama kısmında bir tehlike karşısında eğer kullanacaksa uygulama kısmında zafiyet veriyor.
Çünkü bilinç altında onu yaptı diye düşünüyor. Ama kas hafızası çalışmamış, fasyalar çalışmamış. Yani hiçbir şekilde vücut reaksiyon verecek bir çalışma prensibi içinde olamamış. Dolayısıyla bunlar da onların zafiyetleri. Onları da anlıyorum. Ee, diyorlar işte ya spora şu kadar para vereceğim. Ben bunu ben videoda seyrederim. Daha bedavaya getiririm. Ben bu paramı da gider başka bir yerde harcarım. Efendim her şey para değil. Onu da söyleyelim. Ee, siz bu düşünceye vakıf olursanız kendinizi zaten geliştiremezsiniz. Yani bir ustanın yanına o oturacaksın. Senin için zaten en iyisi olması için sözler ve tekniklerini aktarmak için mücadele verecektir. Olayı böyle değerlendirelim.
Savunma.
Biz eğitmenler keşfederiz. Keşifçiyiz yani. O insanı keşfetmeye çalışıyoruz. Kimi zaman oluyor? Ruh haline göre teknikler veriyoruz.
Evet, bu da çok önemli.
Çok önemli detaylar.
Çok önemli.
O yüzden adam akıllı altı ay, bir yıl, iki yıl neyse harcasın, harcasınlar, adam akıllı öğrensinler. Net söyleyeyim yani. Ondan hariç yapacakları şey hayatları boyunca zafiyetler doğurur. Şovmenlik yaparlar. Çok bilmişlik yaparlar. Sonra gerçek bir ustaya denk gelirler. Affedersiniz, biraz ağzı bozacağım, mal gibi de kalırlar. Veya dışarıda ciddi bir tehlike karşısında zafiyet verirler. O da korumayla yükümlü olduğu kişilerin yanında dayak yerler. Sonra üzülürler. Gerçek acı gerçekler böyledir. Benden bu kadar. Bir sonraki videoda tekrardan bir araya gelelim. Seyirciler de kendilerine iyi baksınlar. Sağlıcakla kalın.